Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün sizlerle Galatasaray'a dair çok önemli bir konuyu konuşacağız. Selçuk İnan, Kocaelispor'un teknik direktörü olarak eski takımına ağır eleştirilerde bulundu. Bu sözler, Cimbom camiasında büyük bir şok etkisi yarattı. Hadi bu tartışmanın derinliklerine inelim. Selçuk İnan, Galatasaray'ın son durumunu ve performansını değerlendirdiği açıklamalarında, Sarı Kırmızılıların yaşadığı sıkıntılara dikkat çekti. Kendi evimizde oynadığımız maçlarda bile sahada kaybolmuş bir takım görüyorum. O Galatasaray gibi bir kulübe yakışmıyor, dedi. İşte bu sözler, taraftarlar arasında büyük bir yankı uyandırdı. Herkes, eski yıldızının bu sert eleştirilerini nasıl karşılayacağına odaklandı. Selçuk'un bu açıklamaları, sadece bir futbolcunun görüşü değil, aynı zamanda Galatasaray'ı çok yakından tanıyan birinin gözlemleri. Taraftarlar olarak, bu eleştirilerin altında yatan gerçekleri sorgulamamız gerekiyor. Galatasaray, sezonun başından beri beklenilen performansı sergileyemedi. Süper Lig'deki son maçlarda elde edilen sonuçlar, taraftarları üzmeye devam ediyor. Takım, futbolun heyecanını ve kalitesini kaybetmiş gibi görünüyor. Selçuk'un bu eleştirileri, aslında birçok taraftarın hissettiği duyguları dile getiriyor. Galatasaray bu durumu hak etmiyor, diyen taraftarlar, Selçuk'un sözlerini bir nevi kendilerinin sesi olarak görüyor. Peki, bu eleştiriler Cimbom'un geleceğini nasıl etkileyecek? Kocaelispor'un performansı ise Galatasaray ile karşılaştırıldığında oldukça dikkat çekici. Selçuk İnan, Kocaelispor ile önemli bir başarı yakaladı ve takımını zirveye taşıma yolunda ilerliyor. Kocaelispor'un oyun anlayışı, Galatasaray'la kıyaslandığında daha disiplinli ve tutarlı. Kocaelispor, Galatasaray'dan daha iyi futbol oynuyor, diyenlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Bu karşılaştırmalar, Galatasaray'ın ne kadar geride kaldığını gösteriyor. Selçuk'un bu eleştirileri, sadece geçmiş bir oyuncunun sözleri değil, aynı zamanda geleceğe yönelik bir uyarı niteliği taşıyor. Galatasaray taraftarları, Selçuk'un bu açıklamalarına nasıl tepki verecek? Sosyal medyada yapılan yorumlar, bu sorunun cevabını vermekte. Bazı taraftarlar, Selçuk'un haklı olduğunu savunurken, bazıları ise eski oyuncunun bu tür eleştirilerde bulunmasını hoş karşılamıyor. Selçuk, geçmişte bizlere çok şey kattı ama şimdi bu eleştirileri yapmak yerine destek olmalıydı diyenler var. Bu tartışmalar, Galatasaray camiasında büyük bir bölünmeye yol açabilir. Peki, Cimbom'un bu durumu nasıl aşmasını bekliyorsunuz? Sonuç olarak, Selçuk İnan'ın Galatasaray'a yönelik eleştirileri, futbol dünyasında büyük bir etki yarattı.
Bu sözler, sadece bir teknik direktörün görüşü değil, aynı zamanda sarı kırmızılı camianın bir yansıması. Galatasaray'ın bu eleştirilerden ne çıkaracağı, yalnızca zamanla belli olacak. Ancak bir şey kesin, taraftarlar olarak bu durumu izlemekten başka çaremiz yok. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Selçuk'un bu eleştirileri, Cimbom'u nasıl etkiler? Yorumlarınızı bekliyoruz. Selçuk İnan'ın Galatasaray'a yönelik eleştirileri, Cimbom camiasında büyük bir kıyamet kopardı. Kocaelispor'un teknik direktörü olarak yaptığı açıklamalar, hem taraftarları hem de futbol dünyasını sarstı. Hani derler ya, ateşle oynanmaz. İşte bu noktada, Selçuk'un sözleri tam da bunu ifade ediyor. Kocaelispor'un performansı, Galatasaray ile kıyaslandığında, bazı gerçekleri yüzümüze vuruyor. Öncelikle, Kocaelispor'un son haftalardaki performansına bakacak olursak, bu takımın ne kadar mücadeleci olduğunu görüyoruz. Selçuk İnan'ın liderliğinde, Kocaelispor, ligin dibinden sıyrılmayı başardı. Bu süreçte, oyuncuların hırsı, mücadele azmi ve takım ruhu öne çıkarken, Galatasaray'ın son dönem performansı ise tam tersi bir tablo sergiliyor. Cimbom, ligin üst sıralarında olmasına rağmen, oyun kalitesi ve performansıyla hayal kırıklığı yaratıyor. Selçuk İnan, bu durumu gözler önüne sererken, Kocaelispor, Galatasaray gibi büyük bir kulüple mücadele edebiliyorsa, Cimbom'un mevcut durumu sorgulanmalıdır, dedi. Taraftarlar, bu sözlerin altında yatan gerçekleri düşünmeye başladı. Kocaelispor, bir dönem Galatasaray'ın altyapısından yetişen oyuncuları ile dikkat çekerken, şimdi Selçuk'un liderliğinde bir yükseliş içindeyken, Galatasaray'da yaşanan duraksama dikkat çekiyor. Bu durum, taraftarlar arasında acaba Galatasaray, Kocaelispor'un gerisinde mi kalıyor sorusunu gündeme getirdi. Cimbom'un bu sezonki hedefleri arasında şampiyonluk ve Avrupa kupaları varken, Kocaelispor'un sadece ligde kalma mücadelesi vermesi, aradaki makasın ne kadar açıldığını gösteriyor. Öte yandan, Galatasaray taraftarlarının beklentileri de çok yüksek. Selçuk İnan'ın eleştirileri, Cimbom'un oyun anlayışını sorgulayan bir rüzgar estirdi. Taraftarlar, takımlarının her zaman en iyi performansı göstermesini bekliyor. Ancak son maçlarda yaşanan kötü sonuçlar hayal kırıklığına neden oldu. Sarı kırmızılı formayı giymek sadece bir onur değil, aynı zamanda bir sorumluluktur, diyen Selçuk, bu sorumluluğun farkında olan oyuncularla dolu bir takım arzuladığını vurguladı.
Galatasaray, Avrupa arenasında da mücadele etmek için güçlü bir kadroya sahipken, bu kadronun performansı, taraftarları oldukça endişelendiriyor. Şimdi, herkesin aklında bir soru var: Galatasaray, bu eleştirilerden ders alıp, Kocaelispor'un gösterdiği mücadele ruhunu kendi içinde bulabilecek mi? Selçuk İnan'ın bu sert sözleri, Cimbom camiasında bir uyanış yaratabilir mi? Ya da tam tersi, takıma daha fazla baskı mı yapacak? Taraftarlar, sosyal medyada bu konuyu tartışırken, Selçuk'un açıklamalarının etkisini her geçen gün daha fazla hissediyorlar. Kocaelispor'un başarısını örnek alan bazı taraftarlar, bizim takımda bu hırsla oynamalı, diyerek oyunculara büyük bir mesaj gönderiyor. Cimbom'un bu eleştiriler karşısında nasıl bir reaksiyon vereceği ise merakla bekleniyor. Sonuç olarak, Selçuk İnan'ın eleştirileri, Galatasaray için bir dönüm noktası olabilir. Takım, bu eleştirileri dikkate alarak, daha iyi bir performans sergilemek için kendini yenilemek zorunda. Peki, Cimbom, bu zorlu süreçten nasıl çıkacak? Taraftarlar ne düşünüyor? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Galatasaray taraftarları, Selçuk İnan'ın son açıklamalarıyla sarsıldı. Kocaelispor Teknik Direktörü, sarı kırmızılı takıma ağır eleştiriler yöneltti ve bu durum, Cimbom'un geleceği hakkında bir dizi soru işaretini beraberinde getirdi. Şimdi, taraftarın beklentilerini ve hayal kırıklıklarını derinlemesine ele alalım. Galatasaray, bu sezon bekleneni veremedi. Ligdeki performansı tartışılırken, taraftarlar, takımlarının eski günlerdeki gibi savaşan bir ruh sergilemesini umuyor. Selçuk İnan'ın eleştirileri, birçok taraftarın ruh halini yansıtır nitelikte. Neden bu kadar düşük motivasyonla oynuyoruz sorusu, sosyal medyada en çok dile getirilenlerden biri oldu. Cimbom'un taraftarları, sadece galibiyet değil, aynı zamanda karakterli bir futbol bekliyor. Bu sezon, saha içinde ve dışında yaşanan sorunlar, taraftarın moralini iyice bozdu. Selçuk İnan'ın açıklamaları, pek çok taraftarın içindeki umudu daha da artırdı. Eğer Kocaelispor gibi bir takım, Galatasaray'ı geçebiliyorsa, burada bir şeyler yanlış gidiyor demektir, diyen İnan, aslında taraftarın içindeki eleştiriyi de dile getirmiş oldu. Herkes, Galatasaray'ın o eski hırslı, mücadeleci yapısına bir an önce geri dönmesini istiyor. Bu eleştiriler, Cimbom'un yönetimi ve futbolcuları üzerinde nasıl bir baskı oluşturur? Bu belirsizlik, taraftarları daha da tedirgin ediyor. Öte yandan, taraftar arasında iki farklı görüş ortaya çıkmaya başladı. Bir kesim, Selçuk İnan'ın Eleştirilerini haklı bulurken, diğer kesim ise eski bir Galatasaray oyuncusunun bu şekilde konuşmasını yadırgıyor. Selçuk, bizim için bir efsane ama şimdi onu bu şekilde konuşurken görmek zor diyenler var. Bu durum, Cimbom'un içindeki bölünmeyi de gözler önüne seriyor. Taraftarlar, bu eleştirilerin ardından takımlarından ne beklediklerini sorgulamaya başladı. Galatasaray, büyük bir camia ve her zaman büyük başarılar hedefliyor. Ancak bu sezon, beklentilerin altında kalması, umutsuzluğa yol açtı. Takımın son durumunu değerlendirdiğimizde, Cimbom'un yaşadığı düşüş, sadece futbolcuların performansıyla sınırlı değil. Yönetimsel kararlar, transfer politikaları ve teknik ekip değişiklikleri de etkili oldu. Galatasaray taraftarı, bir an önce bu belirsizliklerin ortadan kaldırılmasını bekliyor. Bir an önce bu takımı toparlamalıyız diyenler, yalnızca futbol değil, aynı zamanda Galatasaray kültürünün de yeniden canlanmasını istiyor. Selçuk İnan'ın eleştirileri, Galatasaray camiasında büyük yankı buldu. Birçok taraftar, bu eleştirilerin arka planda yatan sebeplerine dikkat çekiyor. Bu takım, bu formayı severek giymeli diyorlar. Geçmişteki başarıları hatırlayan taraftarlar, o günlerdeki tutku ve inançla bugün arasındaki farkı görmekten oldukça üzgünler. Cimbom, ne olursa olsun, taraftarının desteğini arkasında hissetmek zorunda. Şimdi, Galatasaray'ın nasıl bir yol haritası çizeceği merak ediliyor. Sizce Selçuk İnan'ın eleştirileri Galatasaray için bir dönüm noktası olabilir mi? Takım bu belirsizlikten nasıl çıkacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Selçuk İnan'ın sert eleştirileri sonrası, Galatasaray camiasında bir belirsizlik rüzgarı esiyor. Taraftarlar, Cimbom'un geleceğinin ne olacağını merak ederken, kulübün yol haritası hakkında kafa karışıklığı giderek artıyor. Şimdi, Galatasaray'ın geleceği hakkında neler konuşuluyor? Öncelikle, Selçuk İnan'ın açıklamaları hepimizi derinden etkiledi. Kocaeli Spor Teknik Direktörü, Galatasaray'ın mevcut durumunu ağır bir dille eleştirdi. Cimbom, büyük bir camia ama şu anki performansı kabul edilemez, diyor İnan. Bu sözler, taraftarın kalbinde bir yara açtı. Galatasaray taraftarı, takımlarının geçmişteki başarısını özlerken, bu tür eleştirilerle daha da hayal kırıklığına uğradı. Peki, bu eleştiriler, Galatasaray'ın geleceğini nasıl şekillendirecek? İnan'ın sözleri, sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda bir uyarı niteliğindeydi. Galatasaray, kendi kimliğini bulmalı, diyor İnan. Bu durum, taraftarları düşündürüyor.
Geçmişteki büyük başarıların gölgesinde kalan bir takım, nasıl yeniden ayağa kalkacak? Taraftarlar, bu sorunun cevabını arıyor. Sonuçta, Galatasaray, sadece bir futbol takımı değil, bir tutku, bir yaşam tarzı. İnan'ın eleştirileri, taraftarın bu tutkusu üzerinde büyük bir etki yaratmış durumda. Taraftarlar, bu belirsizlik ortamında, takımın yönetiminden ve teknik kadrosundan net adımlar bekliyor. Kulüp, yeni bir yol haritası belirlemek zorunda. Geçmişteki başarıların geri kazanılması için ne tür yenilikler yapılacak? Bu sorular, camiayı oldukça meşgul ediyor. Belki de geçmişteki efsanevi futbolcuların ruhunu yeniden canlandırmak gerekiyor. Takım, ruhunu kaybetti, diyen taraftarlar, Galatasaray'ın geleceği için endişeleniyor. Daha da önemlisi, bu belirsizlik, takımın iç dinamiklerini nasıl etkileyecek? Oyuncular, bu tür eleştirilerden nasıl etkilenecek? Selçuk İnan'ın sözleri, takımın moralini zedeleyebilir mi? Cimbom'un oyuncuları, bu baskı altında nasıl bir performans sergileyecek? Takım içindeki uyum, başarı için kritik bir öneme sahip. Oyuncuların, bu eleştiriler karşısında birbirlerine destek olmaları gerekiyor. Ancak, belirsizlik ortamı, takım ruhunu zedeleyebilir. Taraftarlar, bu durumu yakından takip ediyor. Herkes, Galatasaray'ın yeniden büyük başarılara imza atmasını istiyor. Ancak, mevcut durum, pek çok soru işaretiyle dolu. Takım, bu durumu nasıl aşacak, sorusu, taraftarların aklında dönüp duruyor. CIMBOM, geçmişteki büyük günlerine dönebilmek için ne yapmalı? Bu soruların cevabını bulmak, hepimizin ortak arzusu. Sonuç olarak, Galatasaray'ın geleceği belirsizliğini koruyor. Selçuk İnan'ın eleştirileri, kulübün yeniden yapılanmasına ışık tutabilir mi? Bu sorunun cevabını zaman gösterecek. Ancak, Cimbom'un taraftarları asla pes etmeyecek, takımın yanındayız. Unutmayın, her zorluğun ardından bir başarı hikayesi gelir. Peki, sizce Galatasaray, bu belirsizlikten nasıl çıkacak? Yorumlarınızı bekliyoruz.